Al bakalım. Anneannemin zoruyla hepimiz içtik. Bu da senin payına düşen.
Sağ ol canım.
Hadi canım. Daha iyi gibisin değil mi?
İyiyim. Canım, bak sen git işine hadi. Bütün gün benim yüzümden eve kapandın zaten.
Bana da iyi geldi.
İnsan ne kadar çalışmaya dalsa da bazı şeyleri aklından çıkaramıyor maalesef.
Bir karar verdin mi peki?
Evet. Kesinlikle bu evlilik bitmiştir. Yıllar önce de buna benzer bir şey yapmıştı Onur. Yaşadıklarımızın hiçbir anlamı yokmuş demek ki. Bak, yine başa döndük.
Bebek ne olacak?
Aldıracağım.
Ya ne olur yapma bunu Pınar. Bak bir bebeğe sahip olmak çok zor. Ne olur ondan bu kadar çabuk vazgeçme.
Bu senin için çok hassas bir durum biliyorum. Ama beni de anla Gümüş. Babası yanında olmayacak bir bebek daha doğuramam. Özellikle bu bebek hayatımdaki tek aşkımdan olsa da.
Efendim Mehmet? Hı? Ne? Ne diyorsun sen? Nilüfer'e mi? Mehmet sen inandın mı Allah aşkına?
Evet. Seni dinliyorum Bahar. Yarı yoldan döndürdüğüne göre söyleyeceklerin önemli olsa gerek.
Gökhan, hayatım ben sadece sakinleştiğini görmek istedim. Sen bu halde motora bindiğinde ben çok kaygı...
Bahar, ben sakinim, iyiyim. Eğer yeterince sinirli olsaydım o Onur'u zaten kimse elinden alamazdı, tamam mı?
Gökhan'cığım, hayatım, bak bana sorarsan olayları detaylıca öğrenmeden kimseyi yargılamayalım ha? Sonradan güç durumlara düşebiliriz, değil mi?
Sana inanamıyorum Bahar. Hele de bir kadın olarak Nilüfer'e sırt çevirmiş olmana inanamıyorum. Daha doğru dürüst nasıl olduğunu bile sormadın. Bu kadar nefret ediyorsun sen kardeşimden.
Yok, tabii ki hayır. Bak, ben sadece Nilüfer'in Onur'a karşı duygularını görebiliyorum. Yani bak, reddedilmenin acısıyla çırpındığını düşünüyorum. Onur böyle bir şey yapacak biri asla değildir.
Ama benim kardeşim böyle yalanlar uydurabilir, öyle mi? Bahar, beni çok şaşırttın. Yanımda olmanı, Nilüfer'le bana destek olmanı beklerken sen bizi yalnız bıraktın. Birbirimize, ailemize güven duymadan biz seninle birlikte nasıl çocuk yetiştireceğiz Bahar? Ha? Ona aynı doğruları nasıl öğreteceğiz Bahar?
Bir dakika, bir dakika, böyle gitme, ha? Konuşalım lütfen.
Kardeşimin yanında olmalıyım.
Berk, Gökhan gidiyor.
Enişte! Enişte! Bekler misin enişte?
Hah. Anne ben çıkıyorum. Ofisteki işleri toparlayıp hemen geleceğim.
Tamam çocuğum, o zamana kadar Pınar'ı yalnız bırakmam ben.
Anneannem Mehmetcan'a bakıyor ama Rukiye'ye de haber vereceğim şimdi.
Rukiye'yi karıştırma şimdi. Zaten sabah gittiler, hala gelmediler. Sonuçlar kötü çıktı, korkarım.
Ne sonucu?
Allah kahretsin. Görüyor musun şimdi? Rukiye sana söylemeyelim istemişti.
Bana ne söylemeyecektiniz anne? Bir şey mi oldu bebeğe?
Ya daha belli değil ama amniyosentez yaptılar. Down sendromu olma riski varmış.
İnanmıyorum. Bugün mü alacaklardı sonucu?
Çok korkuyordum Orhan.
Sen mi ben mi Rukiye'm?
Aldınız mı sonucu? Ne oldu?
Şeref Hanım söylemeden duramadı sana değil mi ablacığım?
Tabii ki söyleyecek. Senin söylemen lazımdı. Ne oldu?
Nur topu gibiymiş Gümüş teyzesi. Hem de çok sağlıklı maşallah.
Allah'a şükürler olsun. Kız cadı, çok korkuttun bizi. Bana bak, bu mutlu haberin şerefinde bir şey söylemiyorum ama bundan sonra ne olursa olsun bana gelip söyleyeceksiniz, tamam mı? Tamam mı Orhan?
Tamam abla.
Bak ben bu kıza güvenemem ama sana güvenirim. Bana bak, her ne sorunuz olursa olsun benimle paylaşacaksınız.
Tamam.
Tamam da Gümüş abla, biz sen tam mutlu olmuşken bir de bizim sıkıntılarımızı üzülme istemiştik.
Ya olur mu hiç öyle şey Orhan? Böyle daha çok üzüyorsunuz beni.
Tamam ablam. Her sıkıntıda sorunda başına ekşirim artık.
Pis cadı.
Sen işe gidiyordun herhalde abla. Biz tutmayalım seni.
Tamam. Geçmiş olsun yeniden. Akşama görüşürüz.
Tamam ablacığım. Allah bol kazançlar versin.
Sağ olasın, hadi görüşürüz.
Güle güle abla, güle güle.
Ay beğenir mi dersin Orhan'a?
Tabii ki beğenir Rukiye.
Hah, geldiniz mi çocuğum? Nedir sonuçlar?
Gümüş bebeğin hiçbir şeyi yokmuş Şeref Hanım.
Aman gözümüz aydın.
Şeref teyze bu size.
Bu ne kızım? Nereden çıktı?
Orhan dediydi. O gün hastanede parayı bile ödetmemişsiniz. Bir saniyede başımızdan ayrılmadınız. Sahip çıktınız bize. Bu da size layık değil ama çam sakızı çoban armağanı işte.
Hadi hadi, o kadar büyütülecek bir şey yok. Fular için teşekkür ederim. Çok ince düşünceli bir davranış.
Şey Şeref Hanım, bebek gelmeden biz mobilyaları da alalım diyoruz. Bir fuar mı ne açılmış? Biz yarın oraya gidebilir miyiz diyecektim.
İki güler yüz gösterdik ya. Siz de çıkın tepemize bakalım.
Estağfurullah efendim, ben...
Giderken bana da haber verin. Hem Mehmetcan'a hem de Bahar'ın bebeğine bir şeyler alırım. Olur mu?
Tamam Şeref Hanım.
Tamam.